temeli atılmış törenlerle, televizyonlarda ilanlar. Temeli atan Veysel oldu. Veysel Erol adı da barajlara verilmiş. Barajlar kralı mübarek. Yok edilen barajlar kralı. Törenler ya paralar harcanmış. Bütün Çankırı alkışları içinde. Çiftçi memnun. Aman baraj yapılacak. Tarlalar sulanacak. Şu kadar dönüm tarlayı sulayacağız. Ürünler elde edeceğiz diye bayram ediyorlar. Arkadaşlar gittiler. Demişler herhalde büyük bir ihtimalle. Gidelim şu barajın etrafında küçük kafeler de var Oturalım. Biraz sohbet edelim. Çankırıları da bir dinleyelim bakalım. Bu barajı yaptılar buraya. Ne oldu? Ürün arttı mı artmadı mı? Çiftçiler ettiği ürünün karşılığını aldı mı almadı mı diye. Fakat gidiyorlar. Ortada baraj yok. Barajın temeli de Hayatımda bu kadar büyük bir sihir hiç görmemiştim. Samimi söyle hiç görmemiştim bu kadar milletin gözünün içine baka baka törenler yaparsınız. Dünyanın parasını harcarsınız. Temelini atarsınız. Hayırlı uğurlu olsun dersiniz. Valisi orada, kaymakamı orada, genel müdürü orada, bakanı orada, milletvekilleri orada. Herkesin gözünün önünde atarsınız. Sonra bir bakıyorsunuz ki ortada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sevgili Çankırı'da, böyle bir sihirbazlıkla siz karşılaştınız mı bilmiyorum. Ama ben hayatımda ilk kez karşılaşıyorum. Ama neden bunu yapıyorlar? Çünkü Çankırılara diyorlar ki ne olursa olsun zaten. Çankırı bizim değil mi? Evet. En sesine vur. İstediğin yalanı söylerim. Temel attım deyip kandırırım. Nasıl olsa sonuçta bu gelir bana uyudur. Şimdi bu sefer kazın ayağının öyle olmadığını sevgili Çankırı'nı sen göstereceksin. Seninle dalga geçiyorlar. Senin iradenle oynuyorlar, köylünün iradesiyle oynuyorlarsa sen de sandığa gittiğinde al müdürü, sen beni kandırırsan kusura bakma ben sana oy vermem de ve ben bunu bekliyorum. Hepinize en içten selamlar, saygılar diliyorum değerli arkadaşlarım.